Merhaba arkadaşlar, ben Erkam. Makroekonomiye giriş dersinin konu anlatımı ve soru çözümlerinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İlk bölümümüzde makroekonominin ilgilendiği konular neler? Bunlardan biraz bahsedelim istiyorum. Bu açıdan konunun daha iyi anlaşılabilmesi için mikroekonomi ile makroekonomi arasındaki farkları anlatarak başlayalım. Arkadaşlar, mikroekonomi individual birimlerin yaptığı ekonomik işlemler veya aldığı kararlarla ilgilenir. Mesela bir tüketicinin herhangi bir ürünü tüketme kararı mikroekonominin ilgi alanındadır. Yine herhangi bir firmanın karşılaştığı maliyetler, o firmanın üretim kararı gibi meseleler mikroekonominin üzerinde durduğu konulardandır. Makroekonomi ise arkadaşlar ekonomiye bütüncül bir açıdan yaklaşmaktadır. Mesela sadece belirli bir tüketicinin tüketim kararlarıyla değil, bir ülkedeki veya ekonomideki tüm tüketicilerin tüketim kalıplarıyla ilgilenir. Mikroekonomi sadece tek bir piyasadaki üretim miktarlarıyla ilgilenebilirken veya belirli bir ürünün üreticilerin elde ettiği kazançlarla ilgilenirken, makroekonomi ülkedeki tüm piyasalarda üretilen toplam ürünlerin toplam değeriyle veya bir ülkede yaratılan toplam gelirle, yani o ülkedeki gayri safi yurt içi hasıla ile ilgilenmektedir. Veya mikroekonomi arkadaşlar bir malın fiyatındaki değişimle ilgilenirken makroekonomi bir ülkedeki genel fiyat seviyesindeki değişimle, yani enflasyonla ilgilenmektedir. Yine mikroekonomi bir firmanın ya da household'un istihdam tercihleriyle ilgilenirken makroekonomi ise bir ülkedeki genel istihdam seviyesi ya da işsizlik oranlarıyla ilgilenmektedir. İşte buradan yola çıkarak arkadaşlar makroekonominin bir ülkedeki genel bütüncül ekonomik konularla ilgilendiğini söyleyebiliriz. Az evvel örneklerde de aslında biraz bahsetmiş oldum. Bu kapsamda makroekonominin temel olarak ilgilendiği konuları bir ülkedeki genel üretim seviyesi ve bu toplam üretim seviyesindeki değişim, yani ekonomik büyüme, bir ülkedeki genel işsizlik sorunu veya bir ülkedeki genel fiyat seviyesindeki değişim, yani inflation ya da deflation olarak özetleyebiliriz. Bunların yanı sıra arkadaşlar elbette makroekonominin ilgilendiği başka konularda bulunmaktadır. Mesela bir ülkedeki genel tasarruf ve yatırım seviyesi veya finansal piyasalar ve onların işleyişi, döviz kurları ve bunlardaki değişimlerin ekonomik göstergeler üzerindeki etkisi gibi. Ama arkadaşlar tüm bu saydığımız etmenler de günün sonunda aslında ekonomik yaşantımızı doğrudan ilgilendiren toplam gelir, enflasyon ve işsizlik oranlarını etkilemektedir. İşte bu dersimizde arkadaşlar temel olarak bu konularla ilgileneceğiz.